Beşinci oyunumuz döne oyunu, kız oyunu. İlk figür bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Düz sırada oyuna sağ ayakla başlanır. Sağ ayak basılır, sol ayak dik karşıya atılır, sol ayak basılır, sağ ayak dik karşıya atılır, kollar dik olarak sallanır.
Oyunumuzun ikinci figürü çift düşme figürü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Çift ayak basılır, sol ayak dize doğru çekilir, çift ayak basılır. Sağ ayak dize kadar çekilir. Bu hareket sekiz sayıda tamamlanır.
Üçüncü figür döne figürü. Sekizinci sayıdan sonra dönüyoruz. Hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
sekiz sayıda tamamlanan ikinci figürden sonra çift ayak basılarak sol ayak atılır ve sola dönülür. Çift ayak basılır, sağ ayak çekilip tekrar sola dönülür. Çift ayak basılıp sol ayak atılır ve tekrar sola dönülür. Dördüncü sayıda başlanılan noktaya gelinir. Aynı hareket ters yönde dört hamlede tamamlanarak eski konuma gelinir. Sola dönerken sağ kol önde, avuç içi açık, baş avuç içine bakacak şekildedir. Sağa dönüşte sol el öndedir.
Oyunumuzun bir sonraki figürü el çırpma figürü. dört sağa, dört sola. Hop. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
İkinci figürün ayak hareketleriyle birlikte sağa dönülerek ve eller vurularak dört sayı adım alınır. Sonra sola dönülerek dört sayı adım alınır.
Oyunumuzun son figürü el çırpmayla beraber sağa sola dönerek çökmeyi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Ayaklar kapalı, parmak ucunda, eller hafif vurularak önce sağa, sonra sola, tekrar sağa ve sola yaylanarak dört sayıda çökülür. Dört sayıda da önce sağa, sonra sola, sağa ve sola yaylanarak figür başladığı noktaya gelir.